Hale Soygazi'nin eşi Murat Belge eski eşine ödediği nafakanın iptali için dava açtı. yetmiş bir yaşındaki usta oyuncu Hale Soygazi ile iki bin altı yılında hayatını birleştiren akademisyen ve yazar Murat Belge, bin dokuz yüz doksan yedi yılında boşandığı eski eşi Mahmure Taciser Ulaş'a ödediği aylık bin dört yüz dolarlık nafaka ücretinin kaldırılması için harekete geçti. Mahkemeye başvuran Murat Belge, her ay bin dört yüz dolar nafaka ödüyorum ama artık yaşlandım, dedi. Kariyer hayatı boyunca pek çok yapımda rol alan Türk sinemasının usta isimlerinden Hale Soygazi'nin iki bin altıda hayatını birleştirdiği akademisyen eşi Murat Belge, bin dokuz yüz doksan yedide evliliğini sonlandırdığı eşine ödediği nafakanın kaldırılması için dava açtı. Belge, konu ile ilgili, yirmi beş yıldır her ay bin dört yüz dolar nafaka ödüyorum ama artık yaşlandım. Nafakanın kaldırılmasını aksi halde T L'ye çevrilip makul bir fiyat üzerinden ödeme yapılmasını talep ediyorum, dedi. Sabah gazetesinden Deniz Yusufoğlu'nun haberine göre, sinema sanatçısı Hale Soygazi iki bin altı yılında akademisyen ve yazar Murat Belge ile evlendi. Murat Belge, bin dokuz yüz doksan yedi yılında boşandığı eski Mahmure Taciser Ulaş'a aylık bin dört yüz dolar nafaka ödemeye devam ediyor. Nafakanın kaldırılmasını isteyen Belge, tekrardan mahkemeye başvurdu.